Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere yani çok iyi anlayabileceğiniz adıyla sessiz hava makinesi, hava makinesi derken çocuklarımıza e, hasta olduğunda kullandığımız hava makinelerinin sessiz olanı yani bu. Şimdi bunun kutusunu açacağız arkadaşlar. Bu Tedorex modeli de Y M üç Rize dokuz diye geçiyor. Ee, açalım bakalım arkadaşlar. Şöyle açıyoruz. Burada aksesuarlar görünüyor. Ana ünite böyle diyor. Burada İngilizce bir şeyler yazıyor. Şöyle bir kablo çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir Hı, bu ağza takılan yer arkadaşlar. Açacağız onu. Bu da cihazımızın ana ünitesi. Burada bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Bakarız. Ve içerisinden garanti belgesi adı altında bir kağıt çıkıyor. Garanti belgesi şöyle koyalım. Bu kullanım kılavuzu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki tane de kullanım kılavuzu çıkıyor içerisinden. Bir tanesi İngilizce, bir tanesi de Türkçe olmak üzere. Yani bunlara bakılabilir. Kullanılması çok zor bir cihaz olmadığını düşünüyorum. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar, burada bir kapak var. Burası işte sıvımızın koyulduğu yer. Ondan sonra buradan bu pille de çalışıyor arkadaşlar. iki adet A A pillen çalışıyor. Pillerimizi koyalım. Koyduk. Şunu açalım arkadaşlar.
Burada üç tane şey çıkıyor arkadaşlar, ağızlık. Mesela bir tanesi büyük insanlar için olabilir. Daha iyi. Bu küçük çocuklar için olur. Böyle alıp arkadaşlar direktmen ağzına takarsanız olur. Bu da yani gece belki çocuğunuza şey yapmamak için, hani bebeğiniz uyanmasın diyene böyle hemen burnun dibine böyle koyup çalışmasını sağlayabilirsiniz. Burada bir de kablo var dedik. Kablonun da buraya bağlanıyor. Hem pilli hem de böyle e, kablolu şekilde çalıştırılabiliyor. Ondan sonra arkadaşlar şurada şöyle bir push diye bir düğme var. Böyle basıyoruz. Burası açılıyor. Bunu bastığımız zaman şurayı geri itiyor. Biz bunu rahatlık çekiyoruz arkadaşlar. Rahatça. Yani bunun başlığı. Bu arada belirteyim arkadaşlar. Kablo var ama adaptör yok. Yani ve içine taktığımız pilleri biz e, kendimiz aldık. Yani içinden de pil çıkmadı, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar ben bunu takacağım ucunu, ucuna ve e, bir miktar su eklemek istiyorum içerisine. Oh, biraz fazla oldu ama olsun. Ve arkadaşlar power tuşu burada. Ee, bakalım bizim bilmediğimiz bir şey vardır belki. Yani az önce çalışmadı gibi ama şimdi bastığımızda arkadaşlar çalışıyor. Hatta bakın arkadaşlar şöyle görebilirsiniz. Hiçbir ses çıkmıyor şu an. Yani bu gece çocuğunuz uyanmasın diyene müthiş bir cihaz olabilir. Kullanacak arkadaşlar bence gönül razılığıyla kullanabilirler yani. Hiç düşünmesinler. Bakın şunları da şöyle takalım. Evet arkadaşlar gayet güzel. Zaten burada üflediğini görüyorsunuz. Bastık, kapandı. Cihazımız böyle arkadaşlar. Yani bunun kullanım yerine bakmadık. Ee, bilmiyorum. Kullanım kılavuzunda aslında çıkabilir. Hemen ben iki dakika bakayım. Bulamadım. Yani bilmiyorum. Kutunun içinden çıkıyor ama biz göremedik. İhtiyaç da duyulacak gibi bir şeye benzemiyor. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoların devamı inşallah gelecek.